Artık ligler yavaş yavaş başlıyor ve bizler de sezon öncesinde en iyi futbol liglerindeki şampiyonları bilmeye çalışacağız. Dünyanın en iyi ligi olan Süper Lig'den başlayalım. Bu sene Beşiktaş'ın iyi transferleriyle 3 takımlı şampiyonluk yarışı izleyeceğiz gibi duruyor. Fakat bence bu sene de Galatasaray şampiyon olacak. Oturmuş kadrosuna iyi de takviyeler yaparak lige iyi başladı. Ben futbolda sürdürülebilirliğin temelini istikrar olarak görüyorum. Bu yüzden tercihim Galatasaray'dan yana. Premier Lig'de ise tercihim Manchester City olacak. Özellikle Liverpool ve Chelsea çok iyi transferler gerçekleştirdi. Fakat City diğerlerine göre mevkisel anlamda çok daha alternatifli. Özellikle Liverpool yeni sisteminde hiyerarşiyi oturturken zaman kaybedebilir. İspanya'da ise bu sene şampiyonluk favori Real Madrid. Özellikle Mbappe'nin geçen sezonda iyi geçirmesiyle kralın takımı bu sene şampiyonluğa uzanabilir. Bundesliga ve Fransa'da değişen hiçbir şey olmayacak bence. Ama Bundesliga özelinde sürpriz bir takım şampiyonluk yarışına katılabilir gibi hissediyorum. Tercihlerim Bundesliga'dan Bayern, Fransa'dan Paris Saint-Germain. Serie A'da ise favorim bu sene de Napoli. Düzen tıkır tıkır işliyor bence. Conte Hoca bir şampiyonluk daha kazanabilir. Sen de yorumlara 5 büyük ligdeki tahminlerini yazabilirsin. Sezon sonunda karşılaştıracağız.